Sevgili izleyicilerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlere en çok karşılaştığımız sorulardan birinin cevabını vermeye çalışacağım. İster öğrencilerimizden, isterse dini sohbet yaptığımızda hem kendi nefisleri hem de başkalarının nefisleri adına çokça sorulan bir soru var. Arkadaşlar, insanlar eğlenirken, gezerken, yerken, içerken o soruyu sormuyorlar. Allah'a inançtan, ibadetten, dinden bahsettiğimiz zaman nefsin arzu ve isteklerini terk etmemiz gerektiği konularına gelince, yani sorumluluk konusuna, ibadetleri yapma sorumluluğu konusuna gelince şu soruyla karşılaşıyoruz. Diyorlar ki madem o zaman Allah beni yaratmasaydı da bu ibadetlerle, bu sorumluluklarla beni yükümlü kılmasaydı tarzında bir soruyla çok defa karşılaşıyoruz. Arkadaşlar, bu soru adil, doğru ve vicdani bir soru değil. Çünkü yerken, içerken, gezerken, eğlenirken Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimetleri kullanırken, nefsinin arzu ve isteklerini yerine getirirken bu soruyu hiç sormuyor. Niye yaratıldım demiyor. Hayat ne kadar güzel, ne kadar güzel eğleniyoruz, ne kadar güzel geziyoruz diyor. O zaman böyle bir soruyu aklına bile getirmiyor ve hayattan lezzet almaya, zevk almaya kendini odaklıyor. Böyle sorumluluğu gerektirici böyle soruları hiçbir zaman aklına getirmiyor. Ancak ne zaman ki Allaha iman et, nefsinin arzu ve isteklerini dengele, frenle, şu ibadetleri yap dediğimiz zaman sorumluluğu gördüğü andan itibaren Allah beni yaratmasaydı tarzında bir ifadeyle kendini kurtardığını düşünüyor. Yani bu soruyu sorunca yükü, sorumluluğu Allah'a atmış oluyor, kendisi kurtarmış oluyor. Arkadaşlar düşünelim. Allahu Teala bizi yaratmış da bize zulüm mü etmiş? Hayır. Bize dünyada yaşayacağımız, dünyada yapacağımız bir sürü imkanlar vermiş, nimetler vermiş, zevkler, eğlenceler ve lezzetler vermiş. Bu nimetleri, bu imkanları yaşama fırsatı, hayatı bize bahşetmiş. Yoksa bu nimetleri, bu hayatı biz kendi Güç ve kuvvetimizle, irademizle kazanmış değiliz. Dolayısıyla da Cenab-ı Hak bizi yaratmış ve nimetlerden istifade etme imkanını bizlere vermiş. Bu nimetleri de tamamen bize kısıtlamamış. Nefsimizin bazı aşırılıklarını, nefsimizin, bedenimizin aşırı olan isteklerini kısıtlamış. Yoksa dinimizin getirmiş olduğu kurallar keyfimize kafidir. Yani helal dairesi keyfimize kafidir, yeterlidir. Ondan fazlası fazladır. Şahsımız için hem sosyal hayat için zararlı şeylerden ibarettir. Onları yaşamadığımız zaman, yapmadığımız zaman herhangi bir kaybımız, eksikliğimiz söz konusu değildir. Cenab-ı Hak bizi yaratmış, ne güzel yapmış. Çünkü hayat gibi bir sermaye vermiş bizlere. Dünya hayatında belirli bir süre o nimetlerden istifade etme fırsatını ve imkanını vermiş. Ve arkasından da demiş ki bu verdiğim hayat sermayesini iyi kullanırsan, benim istediğim istikamette kullanırsan bunun bitmeyenini sana vereceğim demiş. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizi yaratmış ve önümüze hem dünya için hem de ahiret için sınırsız imkanlar, fırsatlar vermiştir. Bu verilen sermayeyi, bu fırsatı, bu imkanı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Yoksa buradan haşa beni niye yarattı diyerek suçu Allah'a atıp bu sorumluluktan kurtulamayız. Bu söz bizim kurtuluşumuza vesile değil. İtirazımızın bize hiçbir faydası yoktur. Aksine zararımız vardır. Arkadaşlar, ayrıca yokluğumuzu da düşünemeyiz ve yokluğumuzu kabullenemeyiz. Vicdani olarak düşündüğümüz zaman yok olmayı kabul edemeyiz ve hoşlanmayız. Bu nedenle de yokluğumuzu düşünmenin bir manası yoktur. Bize büyük bir sermaye verilmiş. Bu sermayeyi verenin istediği tarza kullanırsak ölçemeyeceğimiz derecede mükafatlara kavuşacağız. Bu imkanı değerlendirmek varken itiraz bizim ne faydamıza? İtirazımızın bize bir faydası yoktur. Ayrıca arkadaşlar, biz kendimizden ölçmeliyiz ve biçmeliyiz. Malımızı istediğimiz gibi kullanma hakkına sahibiz. Başka birinin bu malımız üzerinde bir şekilde tasarrufta bulunmasına razı olmayız. Bir atasözü var.
Mülkün sahibi mülkü istediği gibi kullanabilir. Dolayısıyla varlığımız kendimizden olmadığına göre, bizi yaratan Allah olduğuna göre bizim üzerimizde her türlü tasarruf yetkisine Cenab-ı Hak sahiptir. O bizi yaratmıştır, dünyaya göndermiştir ve iyi ki de göndermiş, çok büyük imkanları ve fırsatları önümüze açmıştır. Varlığımıza ve hayata bu açıdan bakmamız doğru bir yaklaşım olacaktır. Arkadaşlar, Allah'a ve ahiret gününe inanmayanların ellerinde herhangi bir delil söz konusu değildir. İddiaları ispatlanmamış teorilerden ibarettir. Tarihin derinliklerine götürüp ve işin içinden çıkılmaz hale getirip orada konuyu boğmaktadırlar. Allah Teala'nın olmadığına, ahiretin olmadığına dair herhangi bir bilimsel verileri söz konusu değildir. Necm suresinde ifade edildiği gibi onların ilimleri zan ve umuntudan ibarettir. Onlar istiyorlar ki Allah olmasın, ahiret olmasın ve istediğimiz gibi yaşayalım, nefsi ve bedeni bütün arzularımızı yerine getirelim, sonradan da bu verilen sermayeden hiç hesaba çekilmeyelim istemektedirler. Bunu sadece ummakta ve zannetmektedirler. Hesaba çekilmeyeceklerine dair ellerinde herhangi bir bilimsel veri ve bilgi yoktur. Sadece ummaktadırlar. O umuntu, o zan onlara herhangi bir fayda sağlamayacaktır. İnananlar için yine ayet-i kerimelerde ifade edildiği üzere her yönüyle mucize olan benzeri getirilememiş bir kitap var elimizde. Ve öyle bir peygamberin verdiği bilgilere sahibiz ki dostu ve düşmanı tarafından ister İslamiyet'ten önce isterse İslamiyet'ten sonra herhangi bir yalanına rastlamadıkları hususunda ittifak ettikleri bir peygamber var. Ve bu peygamberin verdiği bilgiler var inananların elinde. Ve bu peygamberin getirmiş olduğu dinde de yalan en büyük günahlardan sayılmıştır. Dünyevi herhangi bir konuda dostunun düşmanının ittifakıyla yalan söylememiş bir insan uhrevi konularda neden yalan söylesin?
Yalan söyleme ihtimali akla ve mantığa uygun değildir. İnananların bilgileri ise mucize bir kitaba ve her yönüyle doğruluk olan bir peygambere dayanmaktadır. Vicdani, ahlaki ve akli düşünen bir insan için bu veriler Allaha iman ve ahirete iman konusunda yeterli olacaktır. İnanmak istemeyene ise önüne ne getirilirse getirilsin yine inanmayacaktır. Peygamber Efendimizin zamanında olduğu gibi yüzlerce mucizeyi görmesine rağmen inanmayan insanlar gibi inanmak istemeyene ne gösterilirse gösterilsin onlar inanmayacaktır. Evet arkadaşlar, Cenab-ı Hak bizi yaratmış, var etmiş, iyi ki de var etmiş. Bize büyük imkanlar, büyük fırsatlar vermiş. Yaratmak suretiyle bize zulmetmiyor. Aksine çok büyük imkanlar ve fırsatlar veriyor. Bize düşen ise bu imkan ve fırsatları, bu sermayeyi, hayat sermayesini en güzel şekilde kullanmak ve ebedi mutluluğu, ebedi saadeti kazanmak düşer. Bizler bu niyet ve gayret içerisinde bulunalım. Hem niyetimizi hem fiili davranışlarımızı bu istikamette yapmaya çalışalım. Cenab-ı Hak da nasip edecektir, kolaylaştıracaktır. Cenab-ı Hak cümlemizi nefislerimizin, insi ve cinni şeytanların şerlerinden, desiselerinden, fitnelerinden, aklımıza attıkları şüphelerden muhafaza buyursun. Bizi sırat-ı müstakiminde daim ve kaim eylesin. Amin.